Madem bana meydan okuyorsun, hadi bakalım görelim. El mi yaman, bey mi yaman?
Göreceksiniz zaten. Ailemizin önünde tek engel annendi. Ben de kangren olan yeri kesip attım.
Benim Alev'le olan durumumdan sonra hepiniz bana cephe aldınız.
Aynen öyle.
Benim sabrımı zorlama.
Siz de benim sabrımı zorlamayın. Sonra odalara kapanır ağlarsınız.
Bu kişi kocamın sevgilisi. Arıyor, hakaret ediyor, mesaj atıyor.
Şikayetçi misiniz?
Şikayetçiyim tabii.
Birisinden hoşlandığını ama evli olduğu için geri adım attığını anlatmıştın. Bu kişi Nursema mı Ertuğrul?
Şap.
Alev Arslan, bizimle emniyete kadar gelmeniz gerekiyor.
Abdullah Bey gelemedi. Beni gönderdi.
Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle Show T V'de.